Demokrat Parti, Ordu İl Kongresi Ordu Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongreye Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, birçok partili ve vatandaş katıldı.
Demokrat Parti Ordu İl Başkanlığı olarak vekilimiz Sayın Cemal Enginyurt ile birlikte gerek ülkemiz gerekse ilimizle ilgili olarak birçok basın açıklaması yaparak gündem belirlemekte etkin rol aldık.
Öğretmeni tehdit etmiş, sağlıkçıyı tehdit etmiş, memuru tehdit etmiş ve Sayın Cumhurbaşkanı da koruyor. Şunu bütün Türkiye bilsin ki haram yemeyenle işimiz yok. Kul hakkı yemeyenle işimiz yok. Hırsız olmayanla işimiz yok. Yağma talan yapanla hesabımız var. Bu ülkeyi soyanla hesabımız var. Ne diye memurun üzerine gidiyor, memuru da bizim üzerimize salıyorsun? Sayın Cumhurbaşkanı, memuru bu kadar çok seviyorsan, öğretmeni bu kadar çok seviyorsan, polisi bu kadar çok seviyorsan, çıkarsana 3600'ü, çıkarsana emeklide yaşa takılanların yasasını.
Çok değerli misafirler, Türkiye'nin meseleleri sloganlar düzeyinde, popülizm anlayışı içerisinde ifade edebileceğimiz, kitleleri galeyana getirebileceğimiz zeminin çok ötesinde çok derin ve esaslı bakış açısına, politikalara, kadrolara ihtiyacı var.